Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu arada bilmeyenler için ben İrem. Ee, neredesin İrem diyeceksiniz. Ee, şu an farklı bir yerdeyim. Ee, eski videolarımdan bilenler bilir bu köşeyi. Ee, annemin evindeyim şu anda. Annem e, şehir dışına çıkması gerekti. O yüzden de e, biliyorsunuz ki bizim bir Eymenciğimiz var. Küçük kardeşim. E, şu anda ikinci sınıfa gidiyor. E, onu da okulu olduğu için onu götüremedi ve bana da e, gelip bizde kalır mısın, ona bakabilir misin dedi. Ben de tabii ki olur dedim. Şu anda e, boş olduğum için tabii ki olur dedim. E, o yüzden iki gün burada kalacağım ve bunu da size göstermek istedim. Bu iki gün burada neler yapacağız. Ben de özlemişim eski evimi. Tabii ki ara ara geliyoruz, kaldığımız da oluyor ama hiç böyle iki gün kalmamıştık. Hep bir gün kalıyorduk, dönüyorduk. Ee, o yüzden benim için de farklı olacak. Hem biraz da özlem gideririm. Ee, özlemişim gerçekten. Buranın böyle ışığı falan çok güzel. Tam böyle cadde üstünde annemlerin evi. O yüzden e, gürültülü olsa da ışığı çok güzel gerçekten. Yani böyle ışıklı ortamı çok özlemişim. Biliyorsunuz benim evim bayağı bir karanlık oluyor. Yani gündüz vakti bile bu ışığı bulmam imkansız. Yani böyle saat hep altı yedi gibi benim evimde gündüz vaktinde bile. Ee, çok karanlık oluyor. Hem aşağı katta olduğumuz için hem de binalar birbirine çok yakın olduğu için çok karanlık oluyor her odam. Maalesef bu durum çok kötü. Ee, kışın daha da beter oluyor yani. Sabah onda bile akşam vakti gibi oluyor. O yüzden bu ışığı özlemişim. Ee, insana böyle bir enerji katıyor. Bu iki gün bakalım sizlerle neler yapacağız. Burada şeyi deneyelim istiyorum. Annemin Dyson'ı var arkadaşlar. V on Absolute diye biliyorum ama tam detaylı ismini şu anda bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ee, onu söylerim size. Onu deneyelim istiyorum. Ben de ne zamandan beri aklımda Dyson almak açıkçası. İlk zamanlar e, yani çeyiz yaparken, çeyizime e, süpürge alırken çok şeydim, böyle ön yargılıydım açıkçası. Benim e, çeyiz yaptığım sıralar, yani süpürge alacağım zamanlar çok e, revaçta değildi açıkçası. Yani böyle daha yeni yeni çıkmaya başlamıştı. Yani daha doğrusu Türkiye'de yeni yeni duyulmaya başlamıştı ve herkeste yoktu. Şu anda yani herkeste var gerçekten. Olmayan kişi yok. Bir ben kaldım sanırım.
E, o zamanlar böyle herkes de olmadığı için çok fazla detaylı bir şekilde, e, özellikleri anlatılmadığı için açıkçası benim o zamanlar çok fazla aklımda soru işaretleri vardı. İşte şarj konusu, dayanır mı dayanmaz mı? E, çok böyle bilinir bir şey değildi. O yüzden de öyle bir hata yaptım. Dediğim gibi ben alırken bu kadar, e, tüm özelliklerini bilmiyordum açıkçası. Çok da araştırmamıştım. Dediğim gibi herkes de yoktu yani, böyle sayılı kişi de vardı diyebilirim. Ee, o zamanlar almadığım için şu anda pişmanım. Ama şöyle bir avantajım oldu. Şu sıralar açıkçası ben V on iki ve V on beşe bakıyorum. Bence son çıkan modeli çok güzel. Ee, alırsam kesinlikle, kesinlikle ikisinden birini düşünüyorum. Ee, çünkü benim saç problemim var. Yani saçlarım çok dökülüyor arkadaşlar. E, robot süpürgem var biliyorsunuz ki ondan çok çok memnunum. E, bence çalışan her kadın almalı. Benden sonra hatta annem de aldı. E, hem Dyson'ı var, hem kablolu süpürgesi var, hem de robot süpürgesi oldu. O da alalı böyle bir iki ay falan oluyor. O da gayet memnun. Robot süpürge bence artık herkesin evinde olması gereken büyük kolaylıklardan diyebilirim. E, ama şöyle ki, bu arada kapı açık çarpıyor, onu bir kapatayım. Evet, balkon kapısını kapattım. Bu arada, e, yani kablolu süpürge gerçekten zormuş arkadaşlar. Ya zaten zordu. Bunu ben alırken de biliyordum. Sonuçta, e, daha önceleri böyle süpürgeler yoktu açıkçası. Yani hep kablolu süpürge vardı. Dikey süpürgelerin bile kablolusu vardı. Bu şekilde kablosuz dikey süpürgeler, e, tabii ki Dyson'la revaça ulaştı. E, ben aldığım zamanlar, yani dediğim gibi çok revaçta olmadığı için ben kablolu süpürge tercih ettim ve aldığımda, e, o sıralar en iyi kablolu süpürgeydi. Philips'in biliyorsunuz ki videosu var, onun şuraya bir yere eklerim. E, Philips Ultimate Marathon diye geçiyordu sanırım. E, bu ışıklı ledli olanını almıştım ben, en son çıkan modeli. Sonra bir daha çıktı mı emin değilim. Sanırım hala son modeli o. Yani onu almıştım. Süpürgemden çok memnunum. Yani çok iyi bir çekiş gücü var. Ee, ama dediğim gibi zorluyor beni açıkçası. Yani böyle hani bir yere bir şey döküldüğünde aa, kalkayım, e, süpürgeyi çıkarayım demiyorum hiçbir zaman. Yani robot süpürgeyi zaten bu nedenle almıştım. Ve o konuda robot süpürge beni kesinlikle götürüyor. Bir yere bir şey mi döküldü? Hemen robotu başlatıyorum. Pakizem o benim. Pakize ismini koydum. Hemen onu başlatıyorum. Çok güzel bir şekilde hallediyor. Ama şöyle bir şey var ki detaylı temizlikte tabii ki de Süpürgeyi açmak zorundasınız. Ee, ve beni zorlayan kısmı aslında şu oldu. Bu durumlar olmasa yine Dyson düşünmezdim. Süpürgemden dediğim gibi memnunum. Çok güzel, e, L E D ışığı da var. Yani Dyson bile şu anda bunu yaptı. Lazer ışık yaptı. E, o sıralar hiçbir süpürgede bu yoktu. Işıklı bir model yoktu. L E D'li bir model. E, ama benimki o şekilde olduğu için çok çok memnunum. Ben zaten bu lazer ışığı, e, yani L E D ışığına gayet alışkınım. E, seviyorum da açıkçası. Bence buna alışan bir insan daha sonra vazgeçemez. E, benim son modelleri düşünmemin en büyük sebeplerinden biri de bu. Dediğim gibi kablolu süpürgemde buna alıştığım için, e, vazgeçemiyorum. Yani gerçekten bence büyük fark yaratıyor diyebilirim. Süpürürken, e, süpürdüğünüz yerin o tozunu görmek sizi daha da böyle, e, temizlik yapmaya itiyor diyebilirim. Daha böyle memnun ediyor. Daha böyle şevkle yapıyorsunuz. Ee, o yüzden bence ışıklı ledli olması güzel. Çoğu kişi hani lazer ışık olmasa ne olur, ışığı olmasa ne olur diyor ama bir kere deneyen, buna alışan insan gerçekten farkı anlayacaktır arkadaşlar. Ee, çok iyi yani gösteriyor. Ben mesela atıyorum, e, böyle şey, e, ucu da var benim süpürgemin, sert zemin ucu var. Onu taktığım zaman böyle ışık gidiyor. Ana başlığında sadece led ışığı var. O zaman böyle şey oluyorum. Aa, ışık gitti işte göremeyeceğim tam olarak falan oluyorum ama yani en köşedeki tozları dahi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Normal süpürürken orada toz var demiyorsunuz. Hani öyle süpürmek için süpürüyorsunuz, temizlemek için. Ama, e, ışık olduğu zaman, led olduğu için olduğu zaman ya da lazer ışığı olduğu zaman gerçekten, e, dip köşe yapmış olursunuz. Bu kadarını söyleyebilirim. O yüzden bence eğer hala almadıysanız ya da değiştirme gibi bir planınız varsa benim gibi, bence son modellere bakın. Ee, neyi söyleyecektim? Ha, kablolu süpürgenin bana şöyle bir zorluğu oluyor. Bu zorluklar olmasa vazgeçmezdim demiştim. Şöyle zorluğu oluyor. Yatağı süpürmek çok zor oluyor arkadaşlar. Şimdi benim yatağım biliyorsunuz ki başlığım bir yetmiş boyunda. Yani benim boyum kadar diyebilirim neredeyse. Ee, hal böyle olunca şimdi kablolu süpürgeyi belli bir yere kadar uzatabiliyorsunuz ucunu. Yani benimkisi de bir yetmiş başlığım. E, böyle olunca ta tepesine kadar uzanamıyorum. E, bir de yatağın üstüne de çıkaramazsınız süpürgenizi yani. Hani böyle bir şeye girmez kimse. E, böyle olduğu için zorlanıyorum açıkçası yatağı süpürgen ve koltukları süpürürken de çok zorluyor. Yani böyle onun ucu daha böyle, e, küçük ve nasıl desem Dediğim gibi yani o ağır süpürgeyi bir yere kaldıramadığınız için ya böyle elinizde tutacaksınız bir yandan ya da birisi yardımcı olacak. Mesela biz öyle yapıyoruz. Oktay süpürürken ben tutuyorum. Ben süpürürken Oktay kaldırıyor, böyle tutuyor. Rahatça her yere ulaşabilelim diye. Ee, bu da zorluyor açıkçası bizi. Yani bir de kablo gerçekten ayak bağı diyebilirim. Yani bu devirde, bu teknolojide kablo artık gerçekten insanların sinirini bozuyor. Eskiden mecburduk, buna taliptik yani. Başka bir seçeneğimiz yoktu ama şu andaki teknolojiyle, e, Dyson sayesinde birçok marka da bu şekilde çıkardı artık. Yani kabloya e, takılı kalmak zorunda değilsiniz gerçekten. Kablo insanı çok zorluyor diyebilirim. Özellikle böyle harıl hurul temizlik yaparken e, sürekli böyle ara verip kablonun yerini değiştirip ya da ne bileyim kablonuzu uzatıp her yere götüremiyorsunuz yani, anlatabiliyor muyum? Gerçekten hem e, cüssü olarak çok ağır, o süpürgeyi bir arkadan taşıyorsunuz. Hem kablosu sizi engelliyor. E, böyle olunca gerçekten insanın temizlik e, şevkini öldürüyor diyebilirim. O yüzden şu sıralar e, aklımda çok fazla var Dyson. Özellikle bu son modellerini çıkardığında. E, ben annemin evinde birkaç kere denedim Dyson'ı. E, ve mağazalarda da denedim arkadaşlar. Çeyiz zamanında denedim. Yeni zamanlarda da denedim. Bu basılı tutma kısmı ben, benim almama sebeplerimden bir tanesi de buydu. E, açıkçası beni rahatsız ediyor. Yani herkesin tabii ki e, alışkanlıkları farklıdır. Mesela bunu hiç rahatsızlık olarak görmeyen var. İşte beni rahatsız etmiyor diyen var ama beni rahatsız ediyor açıkçası. Yani bir süre sonra parmağımı ağrıtıyor gerçekten. Ve bu da e, bence dezavantajlarından biriydi Dyson'ın. Ama V on iki ile bunu ortadan kaldırdı. Çünkü V on iki illaki duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Düğmeyle çalışıyor arkadaşlar. Düğmesine basıyorsunuz, çalışıyor, basıyorsunuz, kapanıyor. Yani parmağınızla sürekli tutmak zorunda değilsiniz açıkçası. O yönden beni gerçekten e, mest etti diyebilirim. İkinci olarak tabii ki de lazer ışıklı olması. Diğer Dyson'larda böyle bir özellik yok. E, üçüncü olarak da bu biliyorsunuz ki Dyson son modellerinde e, iki tane yeni başlık çıkardı. Biliyorsunuz ki kıllar çok fazla dolanıyor süpürgelerin alt kısımlarına, o e, fırça kısımlarına. Çünkü e, yani gırgır modeli gibi diyeyim. Hani robot süpürgenizin alt kısmında var ya gırgır tarzı bir şey.
Yani o nedenle gırgır tarzında olduğu için alt kısımları böyle hani dönen bir e, aparatı olduğu için oraya ister istemez dolanıyor saçlar. E, ve onu sürekli temizlemek zorundasın. Mesela robot süpürgede de böyle bir zorunluluğunuz var. Ama robot süpürgenin rahatlığını e, gerçekten hiçbir şey değişmem. Bunu söyleyebilirim. E, bana diyecek olursanız ki mesela hiçbiri yok bende. Dyson'da yok, robot süpürgede yok. Hangisini alayım derseniz bence robot süpürge alın derim. E, yani hali hazırda bir süpürgeniz varsa ekstra alacaksınız. Bence Dyson yerine robotu tercih edin. Rahatlığını kesinlikle göreceksiniz. E, çünkü robotun silme özelliği de var. Evet, deterjanla silmiyor. E, ama dediğim gibi yani siz başında durmuyorsunuz robotun. Gerçekten annem de o yüzden zaten üçüncü olarak onu aldı. Siz başında durmuyorsunuz. Yani siz yemek yaparken orada odanız süpürülüyor ya da siliniyor. Siz başka bir şeyle uğraşabiliyorsunuz. Yani çok rahatsınız, anlatabiliyor muyum? Yani gecenin bir vakti bile onu çalıştırabilirsiniz. Ufacık bir yere bir şey döküldüğünde koskoca süpürge çıkaracağınıza direkt onu çalıştırabilirsiniz. Bence müthiş. Ben çok seviyorum. Yani robot süpürgemden çok çok memnunum. Ve hiçbir şekilde ondan vazgeçmem. Ama dediğim gibi yani eğer alma şansınız varsa ikisini de öneririm. Hem Dyson alın hem robot süpürge alın. Ama e, ben bir tane alabilirim ancak İrem diyorsanız robot süpürgeyi alın derim. E, o şekilde rahatlığını görmüş olursunuz. Özellikle çalışan kadınlar için kesinlikle ama kesinlikle robot süpürgeyi tek geçerim. E, onu kesinlikle öneriyorum. Bu şekilde yani Dyson alma gibi bir planım var. V on ikiyi düşünüyorum. Tek dezavantajı birçok insana göre haznesi küçük ama benim için problem olacağını düşünmüyorum. Çünkü hem boşaltması çok kolay. Dyson'ın her modelinde böyle. E, o hazneyi boşaltmak çok kolay. Hem de e, en büyük nedenlerimden bir tanesi de ben bunu e, Dyson satıcısına da sordum bu arada. Yani mağazaya gidip oradaki satış danışmanına da sordum. E, yani metrekarelerinize bağlı bence. Eğer V on iki ya da V on beş arasında kalıyorsanız bence metrekaresine bakın evinizin. Yani benim evim biliyorsunuz ki küçük, çok büyük değil. Yani totalde doksan metrekare anca var ya da yoktur. O yüzden benim evim için çok rahatlıkla yeteceğini düşünüyorum. Ha, atıyorum ki çok kirlendi, bir anda doldu daha bütün evi bitirmeden. Sıkıntı etmem, onu boşaltırım. Bu çok da önemli değil benim için ama o parmak olayı benim için daha önemli arkadaşlar. O yüzden V on iki, e, şu anda bende önde gidiyor açıkçası.
Yani dediğim gibi evim büyük olsaydı belki bir arada kalırdım ama, e, evim de küçük olduğu için bana çok böyle zorlamayacak. Çok sürekli her odada değiştirmem gerekmeyecek haznesini. O yüzden V on iki şu anda bende önde gidiyor. Büyük ihtimalle alacağım diye düşünüyorum. Bakalım, bilmiyorum. Ee, şimdi bir iki gün annemde de iyice bir deneyimleyeyim. Bakayım. Ee, iyice bütün, e, başlıklarını deneyeyim. Ben annemde sadece sert zemin başlığını denedim bu arada. Diğerlerini denemedim diye biliyorum. Ee, Dyson'ın en büyük rahatlığı işte yatakları, koltukları çok rahat bir şekilde süpürüyor. Yani onu seviyorum açıkçası. O yönü güzel. O yüzden Dyson büyük ihtimalle alacağım. Bakalım, göreceğiz ilerleyen vakitlerde. Bu şekilde şimdi ben dediğim gibi Eymen'i bekliyorum. Birazcık şöyle bir dinleneyim bugün, bir erken kalktım. Bayağı bir erken kalktım. Ee, Eymen'in yanına geleceğim diye. Buraya geleceğim diye. Birazcık şöyle bir dinleneyim istiyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi Dyson'ı aldım geldim. Dediğim gibi anneminki, e, V on Absolute diye geçiyor. Şöyle şu kısmı böyle bakır rengi olan model. E, tam böyle detaylı, e, ismini aşağıya yazarım. Şu anda, e, bunda genel başlık, e, takılı. Şöyle göstereyim. Şu kısmı şöyle olan. Yani bununla hem halıları süpürebiliyorsunuz hem de, e, parkeleri, işte fayansları süpürebiliyorsunuz. Diğer büyük ana başlığı bu da parke, e, başlığı olarak geçiyormuş. Burası mesela yumuşacık, bakın kadife gibi. E, bununla parkeleri, yani sert zeminleri süpürebiliyormuşsunuz. O şekildeymiş yani. E, böyle bir başlık. Bu da çok güzel. Bunu da deneriz büyük ihtimalle. Onun dışında şöyle bir başlığı daha var. Bu da biliyorsunuz ki yatakları, koltukları süpürmek için. O da şu şekilde. E, bu da çok kullanışlı bir başlık bence. Bunu da şimdi beraber deneyeceğiz. Şöyle iki tane de toz başlığı var. Bir tane şöyle, bir tane böyle. Yani şuraları yumuşacık, gerçekten hiçbir şekilde çizmez. E, bununla böyle, e, sanırım arabanızı falan da süpürebiliyorsunuz. Şöyle mesela, e, çizilmeyecek alanlarda şu kısmını çıkarıp süpürebilirsiniz. Ama çizilecek alanlarda da sanırım şuraya basarak, e, şöyle fırçalı kısmını ilerletip bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bir de böyle bir aparatı var. Hepsini birlikte deneyeceğiz zaten. Onun dışında bir de şöyle bir aparatı var. Bu zaten genelde her süpürgede olan bir başlık. İşte böyle, e, zor girilen yerlere, dar yerlere ulaşabileceğiniz, işte koltuk araları, yatak aralarına ulaşabileceğiniz böyle uzun ince bir başlık var. E, bununla böyle arabalarını süpürenleri falan da görmüştüm çoğunlukla. Bir de şöyle bir aparatı var, duvara asma aparatı. Annem, e, ama annem bunu kullanmamayı tercih ediyor, duvarı delmek istemediği için. Ama böyle bir aparatı da geliyor. Bunu da söyleyebilirim.
Şimdi ben ee, şöyle bu başlığı deneyeceğim. Normal genel başlıkla yapacağım önce. Daha sonra bir de parke başlığını da deneyeceğiz. Ee, bir önce bununla yapıp daha sonra her yeri bu şekilde süpüreceğiz. Çünkü şu anda annemin halıları yok. Kaldırdı, onları yıkamaya göndereceği için böyle ufak kilim tarzı şeyler e, serdi. Girişte falan yok mesela halı hiçbir şekilde. Bir mutfakta var, bir burada böyle kilim tarzı bir şey sermiş salona. E, hepsini tek tek deneyeceğiz. Şu anda haznesini de göstereyim. Haznesi de bu şekilde arkadaşlar. Çok azıcık dolu. Nasıl boşaltacağımızı en son göstereceğim. Şu anda hiç boşaltmaya girmeyeceğim. Mesela şu an bu halde. Yani neredeyse temizleyebilirim. Çok az bir şey var burada. Ee, sabah bir denedim ben bunu. Ee, tam olarak anlayabilmek için. Şu mor kısmı HEPA filtre olarak geçiyor. Şu anda çıkartmayacağım ama e, burası HEPA filtre olarak geçiyor. İşte evcil hayvanınız varsa ya da alerjiniz varsa, evde alerjik birisi varsa bu çok iyi bir şey HEPA filtre. E, biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bu şekilde şimdi bunu bir deneyimleyelim istiyorum. Dediğim gibi her yeri her şekilde başlığını kullanarak bir deneyimleyelim. Siz de benimle görün istiyorum. E, ben de almayı düşündüğüm için iyice bir denemek istiyorum. Bütün başlıklarını denemek istiyorum. O şekilde.
Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar bu genel başlıkta süpürdüm. Ee, şu kilimi süpürdüğüm için şimdi diğer başlığı takacağım. Ee, bakalım bütün evi süpürdüğümde, tozları falan aldığımda filtresi ne kadar da olacak? Zaten beraber boşaltacağız. Şu anda ben de ilk kez deneyimliyorum. Sanırım şuradan değişiyor diye biliyorum. Çıktı. Evet, gördüğünüz gibi şuraya basıp ittiğiniz zaman çıkıyor. Ee, ben başta zorlanmamın sebebi şunun da çıktığını düşündüm ama o çıkmıyormuş. Şimdi bunu bir kenara alacağız. Şu sert zemin başlığını takacağım. Şöyle e, altı halı gibi olan kısmı takacağım. Yine buraya bastırıp sokuyorsunuz diye biliyorum. Bakalım. Şu anda hiç video falan izlemeden yaptığım için arkadaşlar e, böyle kafama göre yapıyorum. Evet, tık dedi. Şöyle yerleştirdim gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım sert zeminleri, yani parkeleri bununla yapacağım. Bu arada hangi şeyde yaptığımı size söylemedim. Şöyle bir göstereyim. Bakın şu anda ben e, minimumda yapıyorum, yani maksimum ya da orta seviyede değil, minimum seviyede yapıyorum. E, bu daha hafifmiş yani. Bununla daha böyle kolay süpürülüyor gerçekten sert zeminler.
Şimdi de orta modunu deneyelim. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Dyson'ı her türlü fırçasıyla denedim. Yani denemediğim fırçası sanırım kalmadı. Bir tek o uzun ince aparatı denemedim. Koltuklarımı böyle aralarına sokmadım. O kadar zaten, ama o bildiğimiz bir şey. Yani her süpürgede olan bir şey. Ee, şimdi böyle iyice çıkan tam tozu göstereceğim. Şöyle bakın. Yine de bence çok çıkmadı. Ay, şuna alışamadım bir türlü. Yine de bence aşırı fazla çıkmadı. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın. Parmak basma olayı bence çok sinir bozucu. Bu arada zamanla alışıyorsunuz. Ee, yani ağırlığına alışıyorsunuz daha doğrusu. Çok böyle şimdi ben bir kapatayım. Bulaşıkların oraya gideyim. Onları halledeyim. Daha sonra tekrardan görüşürüz.